Abi derbi gelir mi lan Lapoza sence? Fenerbahçe Galatasaray görür müyüz sence? Galatasaray Beşiktaş da güzel olur. Galatasaray Fenerbahçe de güzel olur. Galatasaray her türlü deplasmanda oynayacak ama değil mi?
Evet.
Vallahi inanılmaz. Yani Okan Buruk'un kadro seçimleri gerçekten inanılmaz. Mantık olarak düşünüyorum, tamam mı? Bak. Şimdi Fenerbahçe'nin de aynı gün maçı var. Galatasaray'ın da aynı gün maçı var değil mi? Okan Buruk son Ziraat Kupası maçında ve bir de ölüm kalım maçı, yani deyim yerindeyse ölüm kalım maçında bu adam yedek kadroyla çıkıyor ya. Ve son dakikalarda böyle son 40 dakika 30 dakikada alıyor bütün oyuncuları. Bak şimdi mantık olarak Antalya maçıyla Galatasaray'ın Kasımpaşa maçı aynı gün değil mi? Yanlış bilmiyorum. Biz saat 20.30'da yapıyoruz. Galatasaray 16'da yapıyor. Harbiden fair play'den tur atladı ya. Galatasaray az sarı kart gördüğü için aynı durumdan Galatasaray elenseydi acaba ne olurdu yani? Acaba ne olurdu? Şu an Başakşehir'in kaldığı, Başakşehir'in yaşadığı durumdan ben açık söyleyeyim çok saçma bu arada. Harbi diyorum çok saçma. Yani değil Başakşehir, hiçbir takımın yaşamaması gereken bir şey bu arada. Ne Galatasaray'ın, ne Fenerbahçe'nin, ne Beşiktaş'ın, yani bu turnuvaya kim katılıyorsa hiçbir takımın yaşamaması gereken bir durum bu. Puan aynı, averaj aynı, atılan gol, yenilen gol aynı ve sarı kartla gidiyorsun abi. Sarı kartla gidiyorsun ya, inanılmaz. Pardon, sarı kart değil, yediği kırmızı ile gidiyor değil mi? Başakşehir. Ben kırmızıdan gittiler diye biliyorum.
Ben sarı kart diye biliyorum.
Ben kırmızıdan biliyorum.
Abi
Hem
Bir sarı
ikisinin de ya galiba.
ikisi de.
bir kırmızı.
Bir sarı bir kırmızı fazlası varmış. Evet. Ya şimdi bu konudan zaten bunu söylemek istemişim. Şimdi Galatasaray'a geliyorum. Abi ben Okan Buruk'un artık tamamen gözü kararttığını düşünüyorum bu konuda. Artık bilmiyorum bu gözü karartma Galatasaray'a yarar mı yoksa zarar mı verir? Çünkü oyuncular oynayarak form tutan futbolcular. Ya futbolcular oynayarak form tutar değil mi? Yanlış bilmiyorum yani. Maç performansı, maç formu diye bir şey vardır oyuncularda. Ama Okan Buruk rakip Konyaspor olmasına rağmen abi ne var ne yok ikinci yarıda alıyor. Ya mesela madem senin Eren Elmalı'nın var, niye maç başında başlamıyor? Madem Frankowski'nin var, niye maç başında başlamıyor abicim? Ya da orta sahanı niye bu kadar kötü yapıyorsun? Hani Osimhen'i 11'e koysan ne olacak sanki? Osimhen bunları kaldıramayacak bir oyuncu mu ya? Osimhen'den bahsediyoruz beyler. Victor Osimhen'den bahsediyoruz ya. Bu adam İtalya Serie A'nın yükünü kaldırmış bir adam yani, anladın mı? Ya da atıyorum Lemina Premier Lig yükünü kaldırmış bir adam kaç sene boyunca. Frankowski aynı şekilde. Yani bence çok yanlış ya. Çok yanlış. Evet abi anlayabiliyorum. Adam 5. yıldızı takmak istiyor. Başka bir derdi yok. Ama ben de diyorum ki ters de tepebilir bu durum diyorum. Çünkü oyuncular oynayarak form tutar.
Ya diyorlar ya mesela insanlar, ya bu oyuncular neden bu kadar kolay sakatlanıyor kardeşim? Abi sen bir adamı iki maç oynatmazsan, üçüncü maç tam performans oynamasını beklersen bu adamın da yani vücudu ister istemez şey oluyor ki. Yani vücut da şaşırır ister istemez yani. Bana ne yalan söyleyeyim, bana Mourinho'nun yaptığı daha doğru geliyor abi. Ya bak Mourinho şey maçından önce de, Galatasaray maçından önce de, Avrupa maçında da full kadro, tam kadro çıkmıştı. Şimdi neredeyse kesinleşmiş olmasına rağmen çıkması ki rotasyon denilince bence Mourinho'nun daha bir hakkı var. Hani rakibin Gaziantep, evet kötü bir takım değil ama zaten ister istemez maçı kitlesen şey yapabilirsin. Hani Mourinho'nun Okan Buruk'a göre rotasyon hakkı daha fazla. Ama mesela Mourinho iskeleti oluşturuyor ve buna göre oynatıyor bu oyunu. Abi Okan Buruk ölüm kalım maçına çıkıyor. Başakşehir bir gol atsa ya da atıyorum Eyüpspor bir gol atsa eleniyorlar. Ya da yani çok garip. Vallahi çok garip yani. Ya ondan bahsediyorum. Hani tamam okey, herkes anlayabiliyor zaten Okan Buruk'un şu andaki şeylerini. Rotasyon özelinde çıkma vesaire ama bana gereksiz fazla rotasyon yapılıyor diye düşünüyorum. Yani ister istemez 11'inde oynayan adamı da etkiler bu. Hani buradaki Konya maçında elenebilirdini geçtim. 11 formunu da etkiler bazı oyuncularının. Ya ben böyle düşünüyorum en azından yani. Bence o yüzden Mourinho ister istemez iskeleti her zaman aynı tutuyor. Mesela dünkü maçta Skriniar oynamasa ne olurdu? Mesela Skriniar yerine başka biri çıksaydı 11'de. Skriniar'ı kaç maçtır oynatıyor Mourinho. Dinlendirse ne olurdu mesela?
Aha. Vallahi çok iyi olurdu.
Aynen bundan bahsediyorum yani. Ama adam demek ki abi birbirlerine alışsınlar, oynasınlar, bir form tutsunlar istiyor belli ki. Başka bir açıklaması olamaz ki. Bence doğrusunu yapıyor.
İlk zamanında Mourinho böyle yapmıyordu.
İlk zamanımızda bizim stoperlerimizin bir uyumu yoktu ki kardeşim. Biz her maç başka bir stoper ikilisiyle oynuyorduk.
Tabii canım.
Şu anda
Evet.
Bizim ilk 11'imiz tam değildi ki belli.
ki ben şunu anladım. Ben şunu anladım. Abi demek ki beğenmiyormuş stoperlerin performansını ve sürekli stoperleri değiştirerek deniyordu, oynuyordu. Sürekli. Ha demek ki Skriniar ve Yusuf form tutunca artık stoperin iki vazgeçilmez ismi oldular bu arada Yusuf ve Skriniar.
Yusuf kolay kolay çıkmaz ya bence.
Ya demek ki bu böyle artık yani. Bak mesela Livakovic oynatmıyor. Mesela Livakovic'i form tutturmak için oynatabilirdi bu maçta. Koymadı.
Belli ki şey maçına saklıyor. Antalya maçında çıkacak herhalde ya Livakovic ya da valla ne yalan söyleyeyim sezon sonuna kadar İrfan devam ederse hiç şaşırmam.
Ben İrfan'ın devam etmesini isterim.
Ben de artı olarak ben de isterim bu arada İrfan'ın devam etmesini.
Abi dünkü kurtarışlar ne bileyim çok iyi formda ya.
Sanki Livakovic bir tık eğer ya şunu anlarız Antalya maçında da çıkmazsa. Antalya maçında da Livakovic çıkmazsa İrfan çıkarsa artık hocanın birinci kalecisi İrfan Can'dır yani o net artık. Peki siz 3 kulvarda devam edip lig yarışında
Yer almayı
yara almayacağınızı düşünüyor musun? Valla 3 kulvarda devam etmek ister istemez şu anda Fenerbahçe'ye eksi. Ama şu anda 3 kulvarda devam etmesek de Galatasaray çok avantajlı bir durumda ya. Yani dün de konuştuk bu konuyu. Hani ben 3 kulvarda devam etmeyi yeğlerim abi, ne yalan söyleyeyim. Hani şu anda desek ki ya UEFA'yı edin, işte Avrupa'yı edin, Ziraat edin, lige odaklanalım. Yine olmayabilir açıkçası, onu söyleyeyim yani. Şu anda bütün avantaj Galatasaray'ın elinde oğlum. O yüzden gittiğimiz yere kadar gitmek isterim abi ben. Yok orayı şey yapalım, burayı salalım mantığında değilim ben yani. Ha Galatasaray'ı yenseydik derbide o zaman farklı konuşurdum ama. Vallahi beyler ne yalan söyleyeyim, ligin gittiği yer Beşiktaş maçıdır benim gözümde ya.
Abi Beşiktaş tamam hadi kaybettik okey de.
Yani o Beşiktaş'ı elinden kaçırmayacaktın abi. Galatasaray, Göztepe, Samsun,
Eyüp.
Eyüp. Başka var mı?
bu kadar.
Başka yok.
Aynen, Galatasaray, Göztepe, Samsun, Eyüp. 4 beraberlik.
Hadi Galatasaray'ı sayma. Bak Galatasaray'ı saymasan 6 puan. Yanlış mı? 6 puan aynen.
Yani üzüldüğüm, hala tek üzüldüğüm maç Beşiktaş. Ben açık konuşayım.
Evet abi hocamız yoktu, başkanımız yoktu. Yani çok rahat yendiler.
Bak Göztepe, bak ne yalan söyleyeyim, Göztepe Samsun'a ve Eyüp'e hala o kadar üzülemiyorum ben. Benim en üzüldüğüm maç Beşiktaş yani.
Evet.
Çünkü gerçekten bak o Beşiktaş, o ne o Göztepe'ydi, ne Eyüp'tü, ne Samsun'du beyler ya, bu bir gerçek yani.
Daha kötüydük.
Yani o Beşiktaş'ı kaçırmamalıydın elinden ya. Bak şu anda önüne gelecek Beşiktaş daha kötü olacak. Daha fena bir Beşiktaş geliyor şu an mesela. Kendi evinde daha sıkıntılı bir Beşiktaş'la oynayacaksın. O an dağılmış, başkanı olmayan, hocası olmayan bir Beşiktaş'la oynuyordun yani. Orada 3 puan bıraktın ya. Orada 3 puan bıraktın yani. 4 beraberlik, 2 mağlubiyet arasından en üzüldüğüm Beşiktaş mağlubiyeti yani. Kesinlikle hiçbir takımı küçük görmemen lazım. Ben sadece form grafiği ve Beşiktaş'ın yaşadığı, ilk yarıdaki yaşadığı sıkıntılar üzerine yorum yapıyorum burada. Ya o yüzden en üzüldüğüm maç Beşiktaş oldu diyorum yani. Ama mesela bu Beşiktaş Eyüp'ü içeride dışarıda yendi abi.
Bambaşka bir kulüp.
İnanılmaz bir kulüp yani.
<laughs>
Ya çok garip ya. Objektif bir şekilde Galatasaray'ın bu fikstürden kaç puan kaybı yaşayacağını düşünüyorsun? Yani 2 kesin. 2 kesin. Mağlubiyet mi beraberlik mi orasına karışmıyorum. 2 puan kaybı kesin. 3 belki.
Üçüncü kim?
Samsun, Eyüp, Göztepe üçlüsünden biri. Ben Beşiktaş 5 bak.
Kasımpaşa'yı unutma abi.
Ya zaten burada Samsun, Beşiktaş, ben Kasımpaşa'yı çok rahat yeneceğini düşünüyorum.
Tabii canım onları zaten şey.
Bence hiç rahat olmayacak o maç.
Samsun, Beşiktaş, Eyüp, Göztepe, Trabzon. Burada puan kaybı yapabileceği takımlar Samsun, Beşiktaş, Eyüp, Göztepe, Trabzon.
Hangi deplasman? Hep deplasmanda mı oynuyor?
Beşiktaş deplasman, Eyüp deplasman sayılır mı bilmiyorum. Göztepe deplasman, Trabzon abi hepsi deplasman.
Der
Hep deplasman.
Samsun içeride mi? Samsun içeride değil mi?
değil.
Samsun içeride değil mi ya?
Değil. İçeride değil.
Samsun'la mı deplasman?
İçeride yendik onları. O da abi full deplasman işte bizim bu fikstür.
Samsun deplasman, Beşiktaş deplasman,
Hayır ya.
Evet.
Eyüp deplasman, Göztepe deplasman,
Samsun içeride abi.
Ya içeride değil.
Trabzon deplasman mı bunların hepsi?
Hepsi deplasman evet.
Oo.
Samsun nasıl?
Ya 3 tane takılır ya. 3 tane takılır da biz mesela ne yapacağız? Biz tüm maçlarımızı alacağız mı?
Yani.
Bence Fener takılmaz daha.
Bu da var yani.
Ya siz de evinde oynuyorlar ya ama.
Ya yine totemde bu amına koyacağım ya.
Ebenin totemi. Ne totemi ya? Ama top mu oynuyor Galatasaray?
Lan Fener'in takılmasıyla top mu oynuyor Galatasaray ne alaka amına koyayım?
Abi yok bitiricilik yok ya.
Kaç dakika kaldı lan bu arada K-Drop?
Şimdi Kasımpaşa maçında oruç
4.
4.
bozulacak bizim.
Tamam. Sen Kasımpaşa'da takılırız mı diyorsun?
Ya belli olmaz ya vallahi bilmiyorum. Pek umutlu değilim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
2-1 falan alırız alırsak da öyle zar zor.
Kasımpaşa'da takılırsan sanki Okan'ı yersiniz gibi geliyor bana.
O başladı zaten.
Rize maçı gibi olacak.
Ya çünkü niye biliyor musun? 4 maç üst üste oluyor değil mi? Alkmaar, Fenerbahçe, Konya, Kasımpaşa. Evet.
Evet. Bir de o maçta cezalı doğru.
4 maç oluyor.
Abi ben <clears throat> Fenerbahçe Beşiktaş'a takılmazsa hiçbir maça takılmaz diye düşünüyorum.
Ben söylüyorum Galatasaray Kasımpaşa'yı rahat yener. Rahat yenecek yani. İstersen totemde, istersen başka bir şeyde maç olunca görürsün yani.
Yok demem. Ben
Bak ben diyorum takılabileceğiniz takımları sayıyorum hacı. Samsun deplasman, Beşiktaş deplasman, Eyüp deplasman, Göztepe deplasman, Trabzon deplasman. Bu 1, 2, 3, 4, 5 maçın 3'ünde ben takılma bekliyorum. 3'ünde en az. Ama beraberlik mi olur? Mağlubiyet mi olur? Onu bilmiyorum. Çünkü bak şu an 3 beraberlik hakkım var. 2 mağlubiyet hakkım var. Yine bunları yapsam bile 3 berabere kalsan 2 mağlubiyet alsam bile hala birincisin ikili averajla.
Yani çok büyük avantajınız var yani. Çok büyük. Hele bunun 4'üne direkt 3 puan yazarsan geçmiş olsun yani.
Abi bir şeye bakmak lazım. Küme düşmede oyun takımlar var ya. Onların deplasmanlarına da bakmak lazım.
Küme düşmedeki takımların ben zaten baba orayı konuşmayalım beyler bir zahmet. Hani küme düşme şeyindeki takımlar Fenerbahçe'ye ya da Galatasaray'a çelmeyi takarsa bitiyor zaten orada iş. Yani mesela ben dün bir yorum yaptım. Dedim ki Galatasaray'dan önce Fenerbahçe takılırsa zaten ihtimal bitiyor artık yani. O artık bitiş. Şu anda Premier Lig vari düşün. Arsenal takıldı.
Hmm.
Puan farkı 13 oldu. Geçmiş olsun. Bitti yani. Zaten Fenerbahçe takılınca hele bir de yenilirsek 9 puan oluyor abi.
Sivas'a bak.
Abi Galatasaray Fener'e gücü yetmiyor kümet hattındaki takımların ya.
Kanka Hatay'a berabere kaldık. Nasıl yetmiyor?
Ama çok kötü top oynadınız ya.
Nerede kaldın ya?
Çok kötü top oynadınız oğlum.
Ha mesela o zaman.
Bir de mesela çok kötü top oynadığınızdan kastım şey. Aslında pozisyon da buldunuz. Ama girmedi abi içeri yani.
Yok abi top sevmiyordu.
Girmedi yani. Kaç tane pozisyonu var Galatasaray'ın Hatay maçında? Kaç tane? Hani çok kötü top oynadığınızı şu manada söylüyorum. Defansif anlamda vesaire orta sahayı şeye bıraktınız yani. Hani normal Galatasaray orta sahası gibi değil de Hatay maçında Galatasaray. Ama şu an Lemina'nın olduğu orta sahada bence hiçbir küme düşme takımına orta sahayı vermezsiniz yani. Ben çok zor görüyorum. Bak ilk Kasımpaşa maçında göreceksin bunu. Lemina gerçekten çok büyük bir transfer oldu oğlum. Ki bir de işin komik tarafı taraftar getirdi anasını satayım Lemina'yı. 3 milyon euro bir de şaka gibi. Şeyi konuşuyorduk, şampiyonluk şansı yani bu söylediklerime göre şans olarak bakarsam da %90 Galatasaray, %10 Fenerbahçe görüyorum ben.
Galatasaray'a bağlı abi tamam. Hadi biz kazandık da yani Galatasaray'a bağlı.
Valla bana %90'a %10 geliyor şu an şans.
Ya bir de Galatasaray bırakmıyor.
Oğuzhan abim taşçana kurban 8 ayımız kutlu
Böyle bir şey olmuyor.
Ya hala totem işi diyorlar.
olsun, öpüyorum, ten şampiyon Jimbo.
Oğlum manyak mısınız? Mantıklı olan herkes aynısını söyler ya.
Totem yok ya.
He, neyin totemini yapacağım koyayım? Aynısını söylüyorum. Neyse ne ya. %1 Beşiktaş mı?
<laughs>
Matematiksel olarak.
%1 Samsun diyorum ben. Benim işime ne doğuyor biliyor musunuz ya? Sanki Galatasaray Beşiktaş eşleşecekmiş gibi geliyor bana.
Yarraydık.
Ziraatte. Ben sana bir şey diyeyim. Eşleşmeleri söyleyeyim mi sana?
Buyur.
Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, İskenderun.
Bak işte ya.
İskenderun gelemiyor muydu bize? Öyle bir şey diyordunuz lan.
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor İskenderun. Bize şeye gelemiyor.
Gelebiliyor yani.
Göztepe gelemiyor.
Hangi takım içinde?
Göztepe gelen yani.
Aynı gruptan çıktı, gelemiyor işte.
Bize Göztepe gelemiyor.
Üç tane takım vardı.
Fenerbahçe İskenderun.
Bodrum şey.
Trabzon, Konya.
Trabzon Göztepe diyorum ben.
Konya, Bodrum mu oluyor sonra?
Konya Bodrum oluyor aynen.
Konya Bodrum.
Her neyse daha fazla konuşmaya gerek yok herhalde bu şampiyonluk konusunda falan fistan.
Fenerbahçe şampiyon.
Galatasaraylılara bu sorum. Sizce Okan Buruk doğrusunu mu yapıyor abi bu kadar rotasyon falan fistan yaparak? Yoksa ister istemez lig maçında da oynayacağı oyuna zarar mı veriyor sizce?
Bence doğru bir şey yapmıyor ya.
Ya bu maç formu olayına katılıyor musunuz benim söylediğim? Hayır bir de şeyi anlamadım bro. Ulan İstanbul dışına da çıkmıyorsun yani mantık olarak. Tam Kasımpaşa ama İstanbul dışına çıkmıyorsun yani. Öyle aman aman bir deplasmana gitmiyorsun. Ne gerek var abi öyle bir şeye? Oyuncu deniyor bence. Vallahi dün oynattığı oyuncuların hiçbirinin Galatasaray'da yeri yok. Açık konuşayım yani. Berkan
Direkt otobana attım.
Sanmıyorum ya oyuncularını.
oynamaz. Kerem Demirbay direkt aynı şekilde.
Otobana.
Yusuf Demir yani. Galatasaray'ın oyuncuları değil. Onu söyleyeyim yani. Dün Ahmet Kutucu da kötüydü. Ama Ahmet Kutucu oynar yani yine günün sonunda Ahmet Kutucu.
Ya ben Galatasaray'ın ilk 11'i görünce dedim galiba elenmek istiyorlar. Yani direkt bu geldi aklıma.
Kerem Demirbay ne demiş lan? Kerem Demirbay ne demiş?
Ne demiş?
Şey hakem İngilizce mi Türk mü ne istemiş de biz Türküz demiş.
Biz Türküz, Türk hakem olmalı mı demiş.
Evet.
Biz Türküz Türkiye'deyiz demiş.
Hangi milli takımı seçmişti ya Kerem Demirbay?
Kerem Demirbay mı demiş?
Baba. <laughs>